Sen de mecburen haber yapmak zorundasın. bin dokuz yüz doksandan beri bu işi yapıyorum.
Ve altına bayağı bir zam geldi. Altının ardından gümüşe de zam yapıldı.
Aynen.
Şu anda gümüşe talep ne durumda? Fiyatlar nasıl?
Yani şu anda gümüşe talep bayağı aynen altına nasıl talep varsa gümüşe de şu anda aynı talep var.
Hı hı. Peki gümüşün bu kadar yüksek olmasının sebebi nedir?
Ya aslında gümüşün şu anda dünya bazında gümüşe ve altına e, yatırımların çok olduğu için talep var. E, gümüşün de yükselmesi, altına karşı gümüşün de yükselmesi. E, gümüş biraz daha altından daha da e, şey az olunca fiyat konusunda milletin alım gücü yetiyor. O gümüşe yatırım yapıyorlar. Öyle söyleyeyim.
Peki gümüşün fiyatı şu anda ne kadar?
Şimdi böyle söyleyeyim. E, gümüş has e, olarak söylesem elli yedi bin beş yüz lira has gümüş. İşçilikli tabii işçilikli olarak değişiyor. yüz elli bin var, iki yüz bin var, iki yüz elli bin var, yüz seksen bin var, değişiyor.
Hı hı.
Malın, ürünün durumuna göre.
Peki vatandaş gümüşe daha çok hangi tür ürünler alıyor?
Genelde şimdi bizim bu bölgede telkari dediğimiz telkari modellerimiz vardır ve e, genelde şu yüzüklerdir. Alyans yüzük ve normal yüzüklerdir.
Hı. Ortalama bir yüzüğün fiyatı ne kadardır?
Ortalama bir yüzük böyle söyleyeyim ablama beş yüz bin liradan başlar ki bin beş yüz liraya kadar fiyat vardır.
Peki vatandaşa e, gümüş almak isteyenlere neler söylemek istersiniz? Hangi uyarılarda bulunmak istersiniz? Gümüş alırken neye dikkat etmeliler?
Şimdi böyle söyleyeyim, e, altının nasıl sahtesi varsa gümüşün de aynen imitasyonu ve sahtesi çıktı. Aynısı var. Çok değişik şekilde var.
Evet.
Aa, e, eğer yatırım içinse gümüşün zaten e, yüzük falan çıkarsa onlar yatırım için olmaz. İşçilikli üründür.
Hı hı.
Yatırım için has gümüştür. Has alabilirler. Yatırım onu yapabilirler.
Anladım. Peki bizim aracılığımızla vatandaşlara neler söylemek istersiniz? Gümüş almak isteyenlere.
Valla gümüş almak isteyen yatırım için dediğim gibi eğer has olursa tavsiye ederim. Yatırıma zaten e, çeşitte olmaz. Onlar işçiliği olduğu için fazla karları olmaz, zararları olur.
Peki gümüşün sağlık açısından faydaları var mıdır?
Gümüşün e, gümüş takmak sünnet derler. Sünnettir. E, erkeğe, genelde erkeğe, bilhassa erkeğe olur.
Hı hı. Peki e, son zamanlarda işte daha çok bileklik tarzında falan takılıyor. Bunu hangi kesim daha çok alıyor?
Ya şimdi böyle söyleyeyim kardeşime. E, bizim e, kemer dediğimiz kesimi köylü kesimimiz genelde takar.
Hı hı.
E, diğer fantazi kesimler taşlı yüzük falan da şehir kesiminde olan kardeşlerimiz kullanır.
Ortalama bir gümüş kemerin fiyatı ne kadardır?
Ortalama bir gümüş kemerin fiyatı böyle gram olarak önce söyleyeyim. iki yüz elli gramdan başlar dört yüz elli grama kadar kemer vardır.
Hı hı.
Kemerde fiyat olarak söylesem on yedi bin liradan başlar otuz üç bin otuz beş bin liraya kadar kemerimiz çıkar.
Peki kemerleri daha çok hangi kesime satıyorsunuz?
Kemer şu anda Viranşehir bölgesi, Siverek bölgesi ve bizim Urfa dediğimiz zaman da aşağı çarşıda pek fazla olmaz ama Eyyubiye kesimine daha çok satarız.